Günaydın. Saat bakayım. Saat tam şu an 7:00. Adana'da dayıma kız isteyeceğiz. Ondan sonra nişan ve kına yapacağız. Oradan sonra Kayseri, Kapadokya, <laughs> oradan İstanbul gibi değişik bir rotamız var. Böyle ben de bunları çekebilirim diye düşündüm. Öyle. Hepinize günaydın. <laughs> Dumuş. <laughs> Günaydın.
Buz buz.
Aynen. Memnun musun bizi bu kalabalığa soktuğun için?
Ne güzel, ne güzel.
Harika. Muş'un olmasına hemen foto çekelim. Kimse beni çekmedi, ben de kendimi çekiyorum. Tuz Gölü'nde.
Maske ağacı. Dilek ağacı değil, maske ağacı.
Evet.
Çok koptular gidiyorlar. Suyu açtılar sudan.
Çölün okyanusu gibi burası. Gidiyorlar işte.
Tükenmeyi hak ediyordu ondan.
<laughs> Bunları çekmek istiyorum. Başka var mı? Çöp mü? Evet var mesela burada. Kapak.
İstemediğin kadar. Bak her yer çöp.
Şurada da peçete var tekrardan. Şurada sigara izmariti görüyorum. Evet harika. Şurada da bir çöp bulacağım şimdi. Bu ne? Paket atmışlar. Teşekkürler insanlık. Şurada bir şey daha görüyorum ama bakmayacağım. İğrenç. Evet geldik. Gidiyoruz. Bu kadar. Bitti. <laughs> İyi iyi şov yaptın. Şimdi yemek yiyeceğiz işte. Açız ve biraz da uykusuzuz. Biraz yorgunuz. Bitiyiz neyse böyle işte. Akıyor ya. Bu arada ben bu çocuktan uzunum.
Aramızdaki yaş farkı. <laughs> 8 yaş var, o kadar olsun.
Değil mi? Aynen. Bence de bir 3 santim kalsın en azından. <laughs> Arkadaşlar araya tel çekmişler. O yüzden şimdi ana yoldan yürüyeceğiz. Hiçbir yer Ereğli'den daha güzel olamaz. Olmak zorunda değil, anlıyorum. Şimdi Köfteci Yusuf'a geldik ve artık karnımız doyacak. Betül'e nail art yaptım arkadaşlar. Ama bunu bozdu. Zaten netlemiyordu aman. Ama bence başarılı sayılır.
Arkadaşlar utangaçlıktan asla konuşamıyorum ama Adana'ya vardık. Ve burada oturuyorum böyle balkonda yani efil efil.
Arkadaşlar Adana esiyor bu arada. Adana sıcak diyenler Ereğli'yi görmemişler. Geçmiş olsun diyelim. Evet. Evet, beğendim şu an. Güzel bir gelin çiçeği. Yarım yamalak ojelerim. Birazdan süreceğim. Ne? Oje süreceğim. Tipime bak, korkunç bir tipim var şu anda. İşte birazdan hazırlanırım zaten. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Gerek. İğrenç sürdüm ama silerim. Gel gel gel. Mükemmel far paletimi buraya da taşıdım. Fırçalarım nerede? Burada. Ojelerim bozuluyor ama yapacak bir şey yok. Hiç umurumda değil. Şuradaki aynaya bakarak yapabilirim haha.
Aynasız.
Bir tane neyse dedikodu yapmayalım, videodayız.
Dedikodu mu yapacak?
<laughs> Dedikodu yapacaktım. Sen sakin ol ya.
Gel aynamı tutayım sana. Ama sıkıntı yok, onu da yaparsın. Az bir dakika ışığa bakacağım. Şöyle ışıkta yapalım bence. Üzgünüm. Görüşürüz. Hoşçakalın. Evet. Tipe bak. Kesim güzel oldu bence. Sen ne zaman hazırlanacaksın? Buranın ışığı güzelmiş. Burada fotoğraf çekinelim. Arkadaşlar vloguma hoş geldiniz. Sizlere vlogumdan misafir etmek isterim. O yüzden lütfen kameraya çıkın. Evet, Adana'dayız. Ve kız istemek için Yanav'ya gideceğiz. Biraz heyecanlıyız.
Evet. Yan ev.
Bu arada ben sabah falan vlog çekemedim. Çünkü hiç halim yoktu.
Sen valizini toplarken çekecektin.
Onu da yapamadım.
Aferin sana. Hocam tabloyu çeksin.
Hayır.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Çiçeğimizi, çikolatamızı aldık, gidiyoruz.
Mi duruyorsun?
<laughs>
Yine mi duruyorsun? Yine duralım.
Durduk.
Öncü takım hazır. Tamam.
Kovboy şeklinde. Servisle bici bici yemeye gidiyoruz şu an. Çok kalabalık olduğumuz için. <laughs> Beğendin mi?
Beğendim, bence güzel.
İçinde gül suyu var. Lokum var. Buz var. Bu kadar herhalde, değil mi?
Şerbet sadece gül suyu.
Ay, Adana'ya özel. Evet, kayıt başlattım ve
Bence sallamayın.
dur, evet, sallanmayalım. Bici bici çok şekerliydi. Çok şeker sevenlere tavsiye edilebilir ama herkesin seveceği bir şey değil bence.
Aynen.
Ama denemek için denenebilir. Fiyatının hakkında hiçbir fikrim yok şu anda. Onun dışında senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Bence serinlemek için güzel. Ama akşam bence akşam yenecek bir şey değil.
Aynen. Evet.
Bastırıyor çünkü.
Midesi rahatsız olanlar da yiyemez. Mide asitim şu anda burada. O kadar. Ki hepsini bitirmedim bile.
Ama öğlen vakti böyle serinlemek için az bir şekilde yenebilir.
Aynen, bence de buz olmasının şeyi de o zaten bence.
Güzel.
Bu kadar.
Bu kadar.
İyi geceler.
Bye bye.
Bye bye. Şimdi bakın. Evet. Arkadaşlar şimdi ben çok konuşmadan vlog çekiyorum ama neyse. Artık böyle idare edeceğiz bir süre. <clears throat> Şimdi kahvaltı yaptık. Ve saatin 2 olmasını bekliyorum. Şu an saat 11.30. Kuzenim Buse var işte. Onunla ve Ayşe ablayla, yani gelinimizle kuaföre gideceğiz. İşte o kadar. O zamana kadar bekleyeceğiz.
Cildime bakarsanız artık bu yanağımda sivilce yok. Lütfen nazar boncuğu koyalım buraya. Ama bu yanağım <clears throat> iyileşmiyor neyse. Burada bir takım yıldızım var. Real videoları çekildi.
Evet.
Şimdi makyaja gidiyoruz. O zaman
Çok mutluyuz. Hayat bugün güzel.
makyajımızı yapacağız. Sonra saçlarımızı yaptıracağız ve her şey tamam olacak. Umarım. Evet. Vloguma devam edeyim. Durun, arada vlog hatırlıyorum.
Bunlar birleştirince çok saçma olacak farkında mısın?
Evet. <laughs> Hiçbir şekilde geçiş yok. Fotoğraf çekimine geldik ve fotoğraf çekimi yapıyorlar. Böyle. Makyaj benim eserim.
Dağlarında.
Adı neydi bu? Yılan Kalesi'ndeyiz. Bu Yılan Kale'nin dümdüz ova manzarası ve da Yılan Kalesi.
Yılan.
Şuna bak. Esiyor ya. Ereğli'den fazla esiyor. Adana sıcak değil arkadaşlar. Yalan söylüyorlar.
Sıcak da nem yok.
Bence de.
Nem çok.
Çok güzel çıkmıyor muyuz?
Ereğli kadar.
Ya nazar değmişsin maşallah. Buraya nazar boncuğu koyalım bir tane. <laughs> Adana'da son günümüz artık. Adana'da son günümüz diyorum.
Zeytin çek bak.
Çekeyim. <laughs> Zeytin ağacı.
Hep selfie yap.
Ve bizim arabanın aynısından yolda rastladık. Babam adam durdurup fotoğraf çekiyor şu anda. Bunlar da bize kadar. Nasıl oluyor?
Bu da Buse. <laughs> Bu kadar. Bak şuradaki kayalar da çok, ya kaya değil o dağ artık, çok garip duruyor. Biraz da rüzgar var, esiyor. Ya bu köprünün adı neydi?
Ben de çektireyim. Vardı.
Varda. Evet, Varda Köprüsüymüş. Cahil influencer'ınız bilmiyor. <laughs> Evet, Varda Köprüsü. Adana'dayız. Anladığım kadarıyla. 7.30 geçti. Ve biz hala Kapadokya'ya varamadık. Ürgüp'te mola verdik ama asıl amacımız Kapadokya'ydı. Yine hedeflerimizin ulaşılamadığı bir gün oluyor. Buse'lerle de ayrıldık. Bir daha birleşemedik, bir şeyler oldu, sıkıntı oldu. Şimdi mola verdik işte ya da babamın araba almasını bekliyoruz şu an. Evet, Kapadokya'ya geldik. Şükürler olsun ki.
Çok heyecanlı.
Evet. <laughs> Artık online değil.
Online arkadaşınla bir gün yüz yüze gelmelisin. Çek.
Evet. 20 yaşına kadar üniversite arkadaşlarını yüz yüze görmüş oldum. <laughs> Evet. Ve bizi Kayseri'de gezdiriyor.
<laughs> Gezdiriyor.
<laughs>
Çimene oturdu. Akşama bir yağlama. <laughs>
Ay, böyle kapatabiliriz arayı yağlamayla.
Tramvay geçiyor bak.
Arkadaşlar burada tramvay biz Ereğli'de görmüyoruz bunu. Bu kadar yeter. Artık muhabbetimizi şey yapalım. Bu arada arkadaki mama şeyleri dikkatimi çekti ve güzel. Sanırım belediye mi yapmış onları? Yoksa bir tane mi yapmış?
İşte tasarımcı ruhu anlatabiliyor muyum? Hemen
Aynen işte ya, mimarlık ya.
mimar olmak böyle bir şey. Artık aşağıya Ebru neden yok falan yazarlar.
O zaman hadi bir... <laughs> Ebru'yla küstünüz mü?
Ebru'ya kanalı. <laughs>
<laughs> Ebru'yla küstünüz mü?
Ebru da kanalı açtım falan diyor. Kendi kendine öldü.
Ebru'ya kanal açtık. Ebru'nun kanalı bu. Ebru Anadolu gezileri.
Tabii anket koyduk. Ebru'ya kanal açalım. <laughs>
Neden? <laughs> Çekiyor.
Çekiyor musun? Çekiyor mu karanlıkta?
Çekiyor. <laughs>
Şuradan çekseydin. Büşra. <laughs> Büşra şuradan çek.
Görünüyor, görünüyor. Camı açmasan da görüyorum ben. Evet. Hadi. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Kayseri geceleri. Kendim de çektim.
Şeyler yaşadık yani bu dönemde. Öyle diyeyim. Değişik geldi.
Babam nerede? O zaman vloga devam edelim ya. Vlogda hiç konuşmuyorum. Bizi burger yemeye getirdi. El sallamak ister misin? Merhaba. Fiyatları biraz pahalı geldi ama neyse, Zen Burger'deyiz. Galiba zenginlerin geldi. Bir de altın burger falan varmış. İlginç bir menü. Umarım beğeniriz. O zaman yemek gelince tekrar açarım kamerayı belki.
Güzel olmalı.
<laughs> Evet, burgerlerimiz geldi.
Bence markalarını basmışlar.
Bu tavuk, <laughs> evet.
Nereye? Ekmeğe.
Ekmeğe var.
Bende neden yok?
Şurada var.
Var. Tersine kalıyor.
Evet, soslar arkadaşlar. Bu çok sarımsaklı. Bunun tadı güzel, biraz tatlı gibi. Bunu bilmiyorum, idare eder.
O da güzel.
Bu da güzeldi. Ama bu sarımsaklı, bu krem rengi olan, unutmayın.
Bana düzgün basmışlar. Bunu alır mısınız?
O zaman bize afiyet olsun. <laughs> Yemek sonrası İçecek içelim dedik.
Fotoğraf gibi oldu.
Şimdi Kayseri'nin Osmanlı Sokağı'na mı geldik? Ha?
Öyle diyorlar.
Tamam. Böyle eski binalar var burada. Burası da böyle. Renkli yapılmış. Da baba.
Birisi cüzdanı müzdanı bırakmış orada. Batarmış.
Olur olur. Kameram niye böyle? Evet, daha iyi bak. Şu an parlama yapmıyor. Gidebiliriz.
Babanlar nerede geldi?
Ondan sonra da kameramanın olurdum.
Evet. Şimdi burası Osmanlı Sokağı. Aslında güzel bir mekan. Geride çok fazla kafe var. O yüzden babam buranın İstanbul'un Beyoğlu olduğunu söylüyor. Yani Kayseri'nin Beyoğlu, pardon. Evet. Dilan'la date yapıyoruz. Dolunay'ı çekelim. Çok iyi çıkıyor şu an. Parça parça videolara devam. Bu da gençler için olmazsa olmaz üçlü priz. <laughs> Durun biraz kendimi çekeyim. Değişmediği için kendimi tekrar çekiyorum.
Herkese tekrar günaydın. İğrenç bir şekilde İstanbul'dayız ve neyse ki son durağımız. Aslında son durağımız da sayılmaz çünkü daha halama gideceğiz.
Birinci, ikinci maçına kaldı.
Evet.
Tabii ki Suzan'ın biraz daha tecrübeli olması ve Suzan'ın biraz daha yüksek olması sebebiyle Suzan'a sebep
Evet arkadaşlar, bugün Bakırköy'den, yani son durağımızdan dün video çekemedim. Annemin teyzesinden halamlara geldik ve o kadar pejmürdeyim ki halim çok kötü. Yüz temizleme jelim bitti. Yüzümü yıkayamıyorum. O yüzden böyle minik minik sivilcelerim çıktı. <laughs> Ondan sonra birazdan yola çıkacağız. 4 saat sonra Ereğli'de oluruz diye düşünüyorum. Artık evime kavuşacağım, yatağıma kavuşacağım. Mutluyum. O zaman yolda görüşürüz.